İşte tam bir üçüncü dünya ülkesi durumuna düşürdüler Türkiye'yi. Sorunlarını çözemeyen Türkiye aslında uluslararası verilere, istatistiklere, indekslere de çok radikal bir örnek olarak yansıyor. Size ara sıra bahsediyorum burada. Sefalet endeksi diye bir şey var. Türkiye gündemine de gelmeye başladı. Bu enflasyon artı işsizlik ortasından oluşturulan bir eğri var. Yani hem enflasyonda hem de işsizlik oranı arttıkça sefalet endeksindeki puanlarınız artıyor. Türkiye burada dünya şampiyonu. Erdoğan dünyadaki ilk 10 ekonomiye gireceğiz diyor. Bunu başaramamış olsa da burada birinci pozisyonda. İlk 10'da da değil sadece. 81.4 puanda. Hemen Türkiye'yi izleyen, takip eden Arjantin'le artık arasında 22 puan var. Arjantin 62 puanla Türkiye'yi izliyor. Daha sonra işte Güney Afrika, Brezilya, savaştaki Rusya gibi ülkeler sefalet endeksinde yerle bir olmuş liginde oynuyorlar. Türkiye'de burada şampiyonluğu kimseye kaptırmamaya niyetli.